Ben işin Rams Park'a kadar gideceğini düşünüyorum. Sevgili Kaya abi, ama
Ben de aynı fikirdeyim seninle. Zaten şeyin istediği de o. Federasyonun. Bir şekilde onu bağlayacaklar. Bakalım şu cezalar ne olacak? Fenerbahçe nasıl bir karar alacak?
bir sayayım ben.
Peki senin fikrini alayım.
İşte tam da onu konuşalım diyecektim. Sayayım öyle konuşalım. Atakaş Hatayspor Galatasaray'ın evde Rams Park'ta. Daha sonra Corendon Alanyaspor deplasmanı, Siltaş Yapı Pendik Spor maçı, Yukatel Adana Demirspor deplasmanı, EMS Yapı Sivasspor Rams Park'ta, VavaCars Fatih Karagümrük deplasmanda, Fenerbahçe zaten derbi ve Tümosan Konyaspor deplasmanı ile ligi bitirecek. Fenerbahçe'de Yukatel Adana Demirspor'la Kadıköy'de, VavaCars Fatih Karagümrük'te deplasmanda, EMS Yapı Sivasspor'la üst üste bu. Yine deplasmanda Sivasspor'la oynayacak. Beşiktaş derbisi Kadıköy'de, Tümosan Konyaspor, Mondihome Kayserispor, Konyaspor maçı deplasmanda, Galatasaray derbisi zaten İstanbulspor'la bitirecek. Yani tabii orada bir Beşiktaş derbisi ve Sivasspor deplasmanı üst üste olduğu için daha zor gibi görünüyor Fenerbahçe'nin fikstürü bu anlamda. Bir de tabii Rams Park'a deplasmana gidecek derbi için.
Orada Galatasaray'ın iki tane maçı var. Alanya ile Adana Demirspor.
Alanya çok çok zor bence de.
Ben sana söyleyeyim mi? Yani hakemler müsaade etsin, Galatasaray oralarda kırılır. Ama hakemler müsaade eder mi bilmiyorum. Birbirlerine göre yapıyorlar. Biri kaybettiğinde o da kaybediyor. Biri kazandığında o da kazanıyor puanları falan. Böyle adaletsiz bir sistem oynanıyor. Enteresan bir şey. Bir de varla marla oluyor bu işler.
Ben iki takımın da puan kaybedebileceğini düşünüyorum bu fikstürde abi yani.
Ya zaten 8 maç yok mu?
İşte tabii.
24 puan koy üstüne 81 105 ediyor. Yani 105 puanla bu lig bitmedi ki hiç. Muhtemelen kırılması lazım ikisinin de.
Yani iki tarafta hepsini kazanırsa tabii şampiyon, o ayrı. Kırılmazsa.
Hepsini kazanan şampiyon olur.
Tabii. O ayrı.
Bakalım bu Fenerbahçe nasıl bir karar alacak? Genel kurul yapıyormuş galiba, değil mi?
Evet, ikisinde.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Empati yapıyorum. Ali Koç'un yerine koyuyorum kendini. Ali Koç böyle bir karar versin. Dedesinden daha çok tarihe geçer, biliyor musun? Yani ligden Fenerbahçe'yi çeksin veya önümüzdeki kalan maçlara çıkmıyorum desin. Dedesinden daha fazla tarihe geçer. Dedesi müthiş bir adam Cumhuriyet için, biliyorsun.
Tabii ki.
1918'de katipmiş, biliyor musun? İlk meclis, ikinci meclisin kurulduğunda Ankara'da. Onu da ben sonradan öğrenmiştim. Vehbi Bey nur içinde yatsın.
Tamam.
Türk sanayisi ve Türkiye için çok önemli bir adam ama dedesinden daha meşhur olur. Tarihe geçer.
Tabii orada kongre...
Türkiye'de bazı şeylerin değişmesi için böyle radikal kararlar alman lazım. Tasvip etmiyorum ayrı bir şey, ben olsam alırım ayrı bir şey. Yoksa bu şeyin altından kalkamazsınız. Ama Ali Koç'un da onu yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü %100 destek alacak genel kuruldan.
Evet, işte genel kurulun orada tasarrufu da var.
Başkan ne istiyorsan yap diyecekler, tamam mı? Yani kesinlikle öyle bir karar çıkacak. Onun arkasında durabilirse bak dedesinden büyük tarih yazar diyorum sana. Böyle bir şeyin olması lazım Türk futbolundan. Yoksa Türk futbolunun değişme şansı sıfır ya. Hep aktörler aynı. Değişmez yani. Gelen çok olağanüstü bir adam bile olsa bunlara ayak uydurmak zorunda içeride kalmak için.
Mümkün değil yani. Radikal bir karar alman lazım. Radikal karar da Fenerbahçe'nin bu tip olaylar karşısında dik durma. Mesela diyor ki herkes değişmiyor. İşte ya bir çaba sarf etmiyorsunuz ki. Değiştirmek istemiyorsunuz. Değiştirmek için bir önlem al ya. Bir çıksın bir önlem alsın. Konuşuyorlar konuşuyorlar dönüyorlar yine aynı. Fenerbahçe'nin de çok farklı bir şey yapacağını zannetmiyorum. Ama alırsa müthiş. Türk futbolu açısından.
Yoğun bir katılım olacak 2 Nisan'da kongreye şu an görünen de.
%100 destek alır.
Hı hı.
Yani Ali Bey'e derler ki ne istiyorsan onu yap. Başkana çok güveniyorlar, çok sahipleniyorlar. Fenerbahçe camiası bu işten son 15 senede en fazla zarar gören camialardan bir tanesi. Madem inanıyorsanız yapın kardeşim. İkinci lige düşün. Ne olacak? Düşüremezler de zaten. 3 puan falan silerler. Bak bunu da yaz bir kenara. Bunlar gerçekleşmez ama.
Şimdi yavaş yavaş bu fikstüre baktığında kısa kısa Fatih abi bu kez seninle başlayayım. Nasıl görüyorsun şampiyonluk yarışına etki edebilecek iki takımın fikstüründe maçlar sence nasıl?
Yani 2 Nisan'da Fenerbahçe kongresi çekilme kararı vermezse iki fikstür de zorlu. Sanki Beşiktaş maçı var, derbiden dolayı Fenerbahçe'nin fikstürü biraz daha zorlu gibi gözüküyor. Ama düşme potasında olan takımlar var mesela. İkisi de oynuyor. Adana Demirspor'da o sıkıntı yaşıyor. Karagümrük yaşıyor. Yine mesela Galatasaray'da Sivas meselesi, Sivas çok iyi bir form yakaladı bu dönem. Orada var. Aynı zamanda Fenerbahçe'de oynuyor.
Puan kayıpları olur diyorsun iki takımdan da.
Ben evet olur ama şunu biliyorum ki Galatasaray kendi sahasında kolay kolay puan kaybetmiyor. O atmosferi falan.
Fenerbahçe'de deplasmanda kolay kolay puan kaybetmez.
Yani evet, Fenerbahçe deplasmanda kaybetmiyor.
Deplasmanda kaybetmiyor.
İçeride daha sıkıntı yaşıyor ama
Yani mesela Beşiktaş deplasman olsa daha iyi olabilir. Adana Demirspor deplasman olsa.
yani buradaki kritik nokta ne biliyor musun? Stres yönetimi.
Tabii.
Yani gerilim yüklersiniz maçlarda. İçeride dışarıda hiç fark etmez. Bu şampiyonluk stresini kaldırabilecek oyuncularınız varsa, seyirciniz, atmosferiniz bunu yönetebilecek seviyede olursa bu iş olur. Kolay değildir bu yarışlar. Büyük takımların şampiyon olma faktörlerinden bir tanesi de buraya giren hocaların ve oyuncuların, camiaların bu stresi iyi yönetmesiyle alakalıdır.
Hı hı. Senden de çok kısa bir yorum alayım.
İşin ilginci iki takım da vites yükselterek giriyor.
Evet.
Yani form, mesela Fenerbahçe form tutmaya başladı. Eski form bulmaya başladı. Trabzon deplasmanında çok rahat bir oyun. Belçika deplasmanında çok rahat bir oyun. Hoca biraz daha doğru yol bulmaya başladı. Galatasaray zor maç yine. Bir de Galatasaray'da şöyle enteresan bir durum var. Bu Hakim Ziyech falan hani çok acayip oyuncu ya.
Çok. Nasıl fark ediyor?
Bir tane kesti hemen kafaya gördü. Yani %10'uyla oynuyor ya.
Nasıl fark ediyor?
Çok kaliteli ya.
Tabii.
%10'u 15'iyle oynuyor adam ya. Hani aşırı aşırı fark yaratıyor. Yani
Oynarsa
Ama Fenerbahçe cephesinde şu var, bir özgüven geldi.
Doğru.
Deplasman performansları sebebiyle. Ama futbol severler olarak iki takımın da vites arttırarak formda girdiği bir dönemde her şey olabilir. Ama bana yine de deplasmanda yani Galatasaray Fenerbahçe arasındaki maçın belirleyici olacakmış gibi geliyor bana.
Ben de Rams Park'taki derbide işin anahtarla beraber kilidinin açılacağını bir takım adına düşünüyorum.
ülkede o maça bırakıldığı yönünde ciddi bir algı var. Yani şu anda toplumun çoğu evet o maça bu iş gidiyor, oraya götürülüyor gibi süreçte oluştu. Onu da altını çizelim.
Algı kelimesine o kadar sıkıldım ki Fatih abi.
Ben de sıkıldım ama var.
Ha, inanılmaz ya. Böyle hani hele abi Twitter'ın mesela 4'te 3 algı kelimesini çıkar, cümlelerin yarısı böyle yok olur.
Eskiden bu kadar kullanılmıyordu ya.
İçinde algı olan kelimeleri, cümleleri kaldır de Twitter'da paylaşımların yarısı kaybolmuş olur ya. Öyle bir şeye dönüştü ya.
Şart.
Algı yapıyorsunuz. O var ya.
Eskiden bundan 20 sene önce bu
Dijital medyadan önce algı yapılmıyordu.
algı kelimesi bu kadar kullanılır mıydı ben?
Yok.
Değil mi? Son dönemde popüler olan.
Taraftar ama iletişim dilinde interaktif giriyor artık. Yani eskiden gazetelerde okuyup gazete yazı yazacaktı.
Tabii.
Dilini geç. Şimdi artık direktmen sistemin içine sosyal medyanın avantajları ve dezavantajlarından biri de bu. Direktmen olaya müdahale edebilme imkanı olduğu için de bunu kullanmak istiyor. İşin garip tarafı da tabii kulüpler, kulüplere yakın çevreler, taraftarlar fake hesaplar üzerinden de bu süreci başka bir yere getiriyor. Ben bir Ersen Martin'e bir iki satır söyleyebilir miyim?
Lütfen sonra onunla bitirelim abi.
İşte Beşiktaş'a ilk geldiği günü hatırlıyorum. Çok iyi diyaloglarımız oldu.
Abi sen lütfen kısaca mesajımızı hepimiz adına.
Allah, evet, Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Çok milli takımda
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da bütün oynadığı takımlarda derin izler bıraktı.
Yani cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Sabırlar diliyoruz ailesine, sevenlerine.
Ailesi.
Bir kez daha Allah rahmet eylesin. Değerli izleyenler, programın sonuna